Bir yandan da kaydı başlatalım. Arkadaşlar Sessiz Kale'nin kaçıncı bölümü bilmiyorum. <laughs> dokuz olabilir, on olabilir. Bilmiyorum artık. Gidiyoruz böyle. Ee, en son gece on üçü biz geçmiştik. Evet, bir hapşırıp geldim. En son e, bu kadar para, taşı nereden buldun diye soracak olursanız ben oyuna her gün giriş kısmına girip böyle reklam izleyip fazla fazla alıyorum. E, çarpı üç veriyor reklam izlerseniz. on yerine otuz alıyorsun vesaire. Tabi oynayarak da alabilirsiniz. Döner tablodan gelebilir ve yani neyse anladınız. Şimdi az önce ben bir Silent Castle videosu attım. Gece on iki on üç. Birisi sormuş. Abi sen başlangıçta üç tane seçenek veriyor. Onlardan birini nasıl seçiyorsun? Biliyorsunuz. Eyvallah kardeşim. <laughs> Sen de gör. Ee, onu nasıl koydun diye sormuş. Ee, şu. Şunu açtım arkadaşlar ben. Taşla. Kaç taşta hatırlamıyorum. elli taş ya da yüz taş. Oyunun başında ücretsiz olarak rastgele bir bina al. Bunu açarsanız size işte o üç tane rastgeleden birini soruyor. iki tanesini reklam izleyerek e, alma şansı var. elli taşmış. Eyvallah. elli taşa alabilirsiniz. Nasıl fazladan yedi taret koyuyorsun, şey iki taret koyuyorsun. Bunu açın. Bir de bunu açın. Fazladan tamir vesaire koyabiliyorsun. Bu da bunu da bir önceki bölümde açtık diye hatırlıyorum ya da ondan önceki bölümde. Şeyleri, bu ruh toplayıcı dediği katil diyorum ben. Katilleri bayıltıyor. Ben yüz yetmiş beş taş yaptım şunları açayım diye. Şimdi taret hasarı yüzde on, en son bunu açmışız. Sonra taret saldırı hızı. Bunu açalım kırk beş taşa. Bu çok güzel olacak. Santral üretimi artı bir. Yani biz biliyorsunuz iki yüz golda bir tane santral koyduğumuzda, yani artık enerji midir, elektrik midir her neyse, bir bir veriyordu. iki iki verecek artık. Bu da çok güzel bir e, fayda sağlayacak bize. En sonunda sanırım bunu açabilmek için bunu açmam gerekiyor muydu bilmiyorum ama bu da arkadaşlar haç tetiklenme oranını arttırıyormuş. Şu çok önemli bence. Çünkü H P'si yüzde otuzdan düşük olan katillere saldırırken taret ekstra yüzde yetmiş hasar veriyormuş ki bu bence çok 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 iyi bir e, özellik. Bayağı da bir özellik var yani. Maşallah bayağı varmış. Biz şu hacın tetiklenme oranını açalım. Ondan sonra kapı H P. Ha, evet şimdi yeni açıldı bak, ünlem geldiğine göre demek ki bunu almam gerekiyormuş yani. Şimdi onun dışında benim burada e, şunlar var arkadaşlar. Çok çalışkan biri kapının H P'sini yüzde on arttırıyor. Çok önemli değil bence. Şu madenci belki olabilir. Cevher üretimini yüzde elli arttırır diyor. Bu da ne demek? Mesela biz bakır cevheri koyduk değil mi? sekiz değil de on iki on iki verecek. İşte diamond koyuyoruz. Kaç kaç veriyordu o? otuz iki otuz iki değil de yarısı on altı kaç yapıyor? kırk sekiz kırk sekiz verecek gibi. Yanlış hesaplamadıysam işte hızlıca yapmaya çalıştım.
Ee, A T M'yi hiç oynamadım ben, o yüzden bunu açmam. Şu Einstein bence önemli. Çünkü jeneratörleri bir güç daha arttırıyormuş vesaire vesaire. Neyse. Şimdi biz en son on ikinci geceyle on üçüncü geceyi tek attık. Şans eseri diyelim. Şans eseri değil de botlar güzel oynadı şimdi. Yalan yok. Aynen, bilin insanı. En mantıklısı bilin insanı. Şey de güzel ama. Bize ücretsiz veren rahip var ya. Hacın e, etkinliğini arttırıyor. O da mesela iyi. Şimdi biz en son on dördüncü geceyi oynayacaktık. Bunu geçebilir miyim bilmiyorum. Burada ben demişim ki sekiz yüz on dört bin kişi geçmiş. Öyle bir şey yazmamış aslında. Burada diyor ki sekiz yüz on dört bin kişi elendi sanırım. Yani bir oyuncu hayatta kaldı diyor. Yalan. Yani sekiz yüz on dört bin kişi de bir kişi geçebilmiş buraya. Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Olamaz. <laughs> Yani. Neyse girelim ya, boşver. Bunları da reklam izleyerek aslında açabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Tiplere bak. İki Einstein geldi. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam ortada bir yerdi burası. Tamircimiz var. Botların sık olduğu bir yere oturmam lazım. Bak mesela şunların tam ortasına oturursam, yatarsam ya da oturmak da değil de. Abi bu, bu taktik çok iyi çözüyor. Bu taktik oyunu çözüyor abi. Şimdi bir tane bundan koy. Demişler ki bunu hemen almazsan e, bu birazcık daha birikiyor. altı yüz falan oluyor ama önemli olan oyun başında basmak bunu. Yani başta almazsam bence e, bayağı bir dezavantaj olacak benim için bu. O yüzden alacağım yani. Niye almayayım? Buna bir dört yüz daha yaparım. Bak ne kadar etkisi oldu görüyor musun? Şu mühür çanağını satmak. Bunu, bu taktiği veren arkadaşa da efendim teşekkür ediyorum. Kim vermişti hatırlamıyorum da herkes yazıyor zaten aynı şeyleri. Şimdi biz şuralara güneş enerjilerimizi koyuyoruz ki hızlıca bir gerekli olan her şeyi e, toparlayalım. Taretleri de dizelim. Yani o kapıya hiçbir şey yapamam. Sen o kapıya var ya hiçbir şey yapamam sen o kapıya. Bak bunu buraya koymayalım. Bunu yukarı koyalım ki şuraya gelecek ya komşuya. Şimdi bu ne istiyor abi? Çelik kapı üç. Peki benim yatağa, yatağa gitmem yok mu abi? Evet, üç yüz otuz elektrik olmuş bile. Ben buna elektrik diyeceğim, enerji demeyeceğim ya. Hmm, demişler ki bunu almak yerine bunu alırsan daha mantıklı. Neden? Çünkü e, bu bunun dört katı değil, dört kere sekiz otuz iki. Aynen dört katı. dört yüz enerji alacağını bin yirmi dört alıyorsun. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, o kadar yerimiz yok. Bakın şu kadar affedersin göt kadar yer var. Şimdi ben buraya Allah aşkına ne koyacağım? Ne koyabilirim yani? Hani oraya sekiz tane bakır doldurdum diyelim. E tamam daha etkili oluyor ama Yani bilmiyorum ya, ben açıkçası mantıksız buldum. Şimdi titanyum kapı mı istiyor, çelik kapı beş istiyor. Tamam, şimdi bir duralım. Bir duralım. Gelen şu bebeleri önden kesmeye oynayalım. Bayılması iyi oldu. Bunları da kaşık. Çataldan kaşığa nasıl upgrade? Ne biçim upgrade mantığı bu? Kaşıktan çatala upgrade olur ya. Çatal daha iyi batar. Haksız mıyım abi? Bak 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 nasıl öldü. Dur. Önce şu yakınlara. Evet. Şey. Şunu koyacağız şimdi. Para kısmında parayı vuracağız. Buna upgrade yapalım da. Şey açılsın. Şu taretleri upgrade edemiyoruz. Güneş enerjisi en az iki level yap diyor ya. Şimdi beş level olmuşlar. Güzel. O zaman bize bir tuzak gerekir. Öldü. <laughs> Öldü öldü. Tamam vurmayın yeter. Oğlum ben bunların hepsini döve döve giderim bu arada. Şimdi tuzağımız var. Hacımız var. Arkadaş. Bir mühür çanağına ya da Taoist'e gidilebilir. Okuyacağım şimdi. Çakma Joker iyi yayınlar demiş. Kanka hoş geldin. Oha. Nasıl öldü lan o? Mühür çanağı da var. Bak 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 nasıl vuruyoruz bak. İş nasıl geçti iş. Öldü mü? O da öldü. Şimdi nasıl olsa alanımız var değil mi? Bir tane hemen şuraya bunu koyalım. Hey kapı gidiyor. Kapı gidiyor. Desene kapıya dikkat etmezsen o kapı gider efendim. Videoyu da başlatalım da. Unutuyorum çünkü bazen. Demiş ki dokuzuncu gece mi? Biz dokuzuncu geceyi rahat geçmiştik ya. O da öldü. Bir dakika buraya niye koyamıyorum şimdi? Allah Allah koyamadım. Ee, abi ben e, dokuzuncu gecedeyim. yirmi dört enerji veren taktiği yapıyorum ama botlar hemen öldüğü için bütün canavarlar benim kapıma geliyor. Bütün canavarlar gelse bile hepsi aynı anda vurmuyor diye biliyorum. Bir de kapıya önem göstermen lazım. Yani kapıyı ya video izleyerek yükselteceksin. Ee, çelik kapı beş. Ya videoda benim yaptığım gibi böyle oynarsan geçme ihtimalin çok çok yüksek.
Şimdi A T M aç mühür çanağı. Ah be, bir mühür çanağına gitmemiz yok mu? Öldü. Ölmez o. Yok, o ölmez. Ama öldü. Niye kaçmadı lan o? Abi kapıyı titanyum yapıyorum. on seviye canavar tek atıyor. Titanyum ha? Aleykümselam Levlevi, hoş geldin. Yani bak ona bir frenzy koyacaksın. Saldırı hızı düşecek. İki haç koyacaksın. Yetenek basarsa bayılacak. Üç tuzak koyacaksın. Kaçarken şey yapacak. Şimdi mesela bak bu on level bakalım bize kaç vuracak. Çelik kapı mesela bu. Çelik kapı beş istiyormuş. Bunu beş yapmamız lazım bizim, biliyor musun? Şimdi bir tane bana mühür çanağı. Tamam, artık full kesmeye odaklıyız. Gelen katillerin kafasına kafasına vuracağım. Hmm. Demiş ki hmm. Bir şey diyeyim mi? Burası bug'a girdi, bir koyamıyorum şuraya bir şey. Neden bilmiyorum ama bug'a girdi. Niye beni arıyorsun ya? Çok popüleriz, telefonumuz susmuyor. Ne yazacak? Ne yazmış bana acaba? Bakarız birazdan. Şimdi Taoist koyduk. İki tane boş yerimiz var. Buraya ben niye bir şey koyamıyorum bilmiyorum. Tıklanmıyor. Kapıya gideceğim. Ee, iki katil kaldı zaten. Nerede o? Burada. Ne oldu buna? Ne oldu abi? İnternet mi koptu? Yo. Allah Allah.
Bir sıkıntı yok şu an. Yayın sorunu.
Yok yok. Ee, internette bir sorun yok. Zaten internetle oynanmıyor bu da. Allah Allah, ne oldu?
Yani yayında da sıkıntı yok.
Bug'a girdi şu an.
F beş.
Ya bu oyunu da bug'a sokmayalım be. Arkadaşlar boss'un vurma özelliği gitti. Boss hasara vurmuyor artık. Hasar vurmuyor. Sadece geziyor. Oğlum boss bozuldu lan. Ya ben hakkımla geçecektim bu bölümü. Saydırmıyorum, saydırmıyorum, bana ne? <laughs> Bazıları geçmek için bir tarafını yırtar değil mi? Oğlum bu ne ya? Hasar vurmuyor. Öl bari. Kaçmıyor da, kaçmıyor da. Az önce de kaçmıyordu. Az önce de mi bug'a girmişti bunlar? Aha öldü. Aha bu da vurmuyor.
Ee, e, oturayım ya o zaman, geçmeyi bekleyeyim ben gari. Ah, kapıya da basalım. Evet arkadaşlar, ee, gördüğünüz gibi o kadar profesyonelim ki çok iyi oynuyorum bakın. Hani hiçbir upgrade'le, hatta tek taretle, domates taretiyle keseyim mi bunu? <laughs> Domates taretiyle on iki level boss nasıl kesilir? <laughs> En son satıp domates tareti koymam yok mu peki? Oğlum para da felaket geldi ha. Peki bu nasıl olsa ölmüyor değil mi? Ben peki basabildiğim kadar upgrade basıp en büyük limiti görmem yok mu? Bu kim lan, gecenin bir vakti çivi mi çakılır? Vallahi kanka sen bilirsin bak. Buradaki kilidi almıyorsun, ne güzel dünya. E o zaman biz ne yapacağız? dört bin olmuş abi, dört bin. Oh, bundan da koy.
Kategori sadece sohbet, Silent Castle yapıyor mu?
Biliyorum. Hayır, sadece sohbet kalsın.
Ha, tamam.
Oh arkadaşlar biz bir coştuk. Titanyum kapı iki bas. Bir katil kaldı şaka gibi. Allah'ım oyun bozuldu ya. Neyse. Ben...
Abi <chuckles>
Hı.
çivi.
Kim vuruyor lan o çiviye? Benim bekledi kardeşim sabahtan beri. Tarık yayın açsın da çivi çakalım amına koyayım öyle diye. Tövbe tövbe ya. Ne yapalım, keselim bari arkadaşlar, uzamasın. Ölsün bari. Kaçmıyor da. Vurmuyor da. Bedavadan geçtik. Bir daha oynayalım mı bunu?
Çivi çakan var, mesaj atan var.
Arkadaşlar biz bu bölümü oynadık da bir daha oynayalım isterseniz. Bug'a girdi çünkü. Ee, yani bu şekilde evet geçtik falan filan muhabbeti yapmayalım. Bir daha oynayalım. Ben böyle hani geçmedik yani bence. Kardeşim vurma vurma ya.
<chuckles>
Tam da ayaklarımın altında çakıyor ha. Kalk lan oradan, ben yatacağım oraya. Kalk oradan. Elektromanyetik attı. Aa, ben içeride kaldım. Kalksana kardeşim. Ay anasını. Bir dakika bir dakika dur. Biz yatamadık, çıkamıyoruz. Neyse dur bakayım ne olacak. Hiç bunu denememiştim. E ne oldu şimdi? Lan aç. Evde yokuz ya. Hayır arkadaş, mikrofon da çok kaliteli. Şimdi o sesi nasıl veriyordur ha?
İliklerimize kadar hissediyorum artık.
Hayır, çiviyi de çakamadı ha. Çiviyi de çakamadı. Gideyim ben çakayım bari. Pusula. Yandık mı? Yandık gibi. Şimdi. Bu sefer o kadar şanslı değiliz. Kolay geçemeyeceğiz bence. Hmm. Bundan bir tane koyalım. En azından öyle bir desteğimiz olsun. Demir kapı üç olmadı değil mi daha? Yürü git lan. Hoş. Düldül. Demir kapı üç. Sabaha görüşürüz kardeşim. Git ona vur. Bak onunki tahta. Bizimki demir. Eşek herif. Şimdi hmm, ne yapabilirim acaba? dört yüz gelsin, bir buna daha basacağım ben. Ondan sonra enerjiye. Enerjiye abanacağım. Bazen basıyorsun böyle bir bug'a giriyor gibi bir şey oluyor. Tamam. Ya şunlar ne veriyor? Ben hiç izlemedim bunu. Ne veriyor bu? Ya dur izleyeceğim, merak ettim lan. Ulan tam yazdın, para verdi. altı yüz lira para vermiş. Helal lan. Tabi yayın e, ne kadar geç gidiyor size bilmiyorum ama. Ana buraya da enerji şey koymuş biri. Hangi manyak koydu lan onu oraya? Şimdi aç şunu ya. Hmm, dört yüz oldu değil mi? Hadi sizi kırmayayım ya. Şundan koymayayım da. Şu diamond gümüşmüş lan bu. Ben elmas diyordum bunu. Gümüşmüş lan bu, çaktırma. Bakır koyalım bari. Hadi bakır koyalım. Sizi mi kıracağım lan? Bakır koy daha mantıklı dediniz. Hadi bakır koyuyoruz. Yer kalmadı. Yer kalmadı ama. Ne yapacağız? Şimdi kesmeye giderim ben abi. Biraz eleyelim bunların sayısını. Elmas beş yüz on iki veriyor. Aynen aynen. Ya ben elmas diyordum. Rengi maviş maviş ya. Minecraft'ta da mavi ya. Minecraft sanki çok oynadık ama. Kapıyı mı bırak? Ahlaksız. Ben şunları çataldan kaşığa upgrade ediyorum. Çataldan kaşığa. Ben bunu hala kabullenemedim ya.
Hmm. Şimdi yatak için ne gerekiyor? Çelik kapı üç istiyor değil mi? Tamam, buna ben direkt basarım. Bastım bile. Bir dakika, bir dakika. Bunu kapatacağız. Şimdi buraya da bir diamond koyduktan, yine diamond dedim. Gümüş koyduktan sonra artık gelen parayı kesmeye oynayacağım için haç, tuzak vesaire vesaireye kullanacağım. Evet. Şuna. Bana gelse çok güzel olur biliyor musun? Onu elerim direkt. Bu level dördü keseriz. Öldü. Şimdi haç. Haç veriyorsun. Haç değil, tuzak veriyorsun. Ben niye bunların isimlerini karıştırıp duruyorum? İki kişi ölmüş bile. Ölür mü? Öldü. Ölür mü değil, öldü yani direkt. O soruyu sormaya bile gerek yok. Bence kapı bir upgrade daha hoş olur. Çelik kapı beş. Hmm. Biraz enerji istiyorum. Öldü. Öldü. Şimdi. No ya no. Hiçbir şey koymamış bir de no diyor. Terbiyesize bak. Şimdi. Hmm. Hey hey hey. O kapı, o kapıyı bırakacaksın. Ahlaksız. Bas şunu ya. bir nokta altı K. Hmm. Şu an güzel para kaldırıyoruz gibi geliyor bana. Kaç istiyor? sekiz K. Abi ben yandan sessiz kaleyi oynuyorum. otuz saniye kaldı ama canavar bug'da. <laughs> Az önce bana da bug'a girdi ya. Bedava geçtik. Kabul etmedim. O yüzden bir daha oynuyorum. Sayılmaz yani bence. Şimdi mühür çanağı. Güzel. Ee, bir tane yavaşlatıcı istiyorum.
Öldü. Einstein'ın kapısını kırmış ama girmiyor. Ha, az önce e, bana olan olmuş sana. Oğlum kaç vuruyorsun eşek oğlu eşek. Buna reklam izleyeceğiz ya. Sürekli güncelleme alan bir oyun. O yüzden oynanıyordur bence. Şimdi kapıya upgrade'imizi bastık. Bu bir tur bayılırsa ben bunu bir de manuel bayıltırım. Ama onu harcamayalım ya. Şimdi şunlardan birini satacağım. Bundan koyacağım ki <clears throat> paraya para demeyelim. Paraya tuvalet kağıdı diyelim. Oğlum kaç vuruyorsun ya? Eşek oğlu eşek. dokuz bin para var. Tamam. Yapıştır o zaman. Bunun sonraki upgrade'i on altı K mı? Daha beş dakika var ve bizim hasar neredeyse hiç yetişmiyor. Bayıldı. Tamam. Şimdi bunu satacağım. Bir tane daha maviş. Bir tane de buna upgrade. Daha fazla para istiyorum. Daha fazla para istiyorum. Bana daha fazla enerji getirin. Kapıya dokunamıyor bu arada, fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Bunları abanacağım. O maviden koyacağım bir tane daha. Of, level aldı ve bir tane daha mı geldi? Yandık. Cidden yandık şu an. Öldü. Öldü. Tamam. Yanmadık. Yanmadık, dur. Sen kapıya niye bu kadar böyle vuruyorsun acaba? Ah be, haçla birlikte bayılttık değil mi? O kapı gidecek. O kapı gidecek. Kaçarı yok. Sonunda geçtim. G G, helal sana. Kolay bölüm ya dokuz. dokuzu geçersin. Oğlum bu bölümü de amma zorlandık ha bu bölümde de. Şu an kapıya otuz iki K basamayacağım için arkadaşlar full kilo oynayacağım. Hmm. Oha oha, biraz daha vur bari. Koskoca kapıya ne vurdun ya? Hmm. Şimdi bunlardan birisini satıp benim anasına kutsal su atmam yok mu? Kutsal suyu koymam lazım benim. Çok acil. otuz iki K hayatta çıkmaz benden, ben sana diyeyim. altı nokta dört K.
Diğer katil gelirse ben bu kapıyı tutamam. Tamam. Öldü. Tamam, diğer katil bir level fazla gelecek değil mi? on iki geldi. Abo. Kapımı bırakır mısın? Son reklam izleme hakkım abi. Ama bu son reklam izlemede kapıyı da upgrade edecek ya. Garanti geçeriz. Oğlum bug'a girmese bayağı zorlanacakmışız ha. Evet. Tamam, bu kapıyı artık bu hayatta yıkamaz. Biz bunu keseceğiz. Birazdan keseceğiz. Öldü. Tuzağı da yedi. Vurun lan. Tamam. Evet. Kolaydı diyemeyeceğim. Çok reklam izledim. Şimdi üç taşa üç reklam izle, dokuz taş vereyim diyor. Bana reklam parası verecekler. Akbank'ın koskoca reklamını yaptık. üç izleyiciyle falan. Şimdi webcam'den dolayı alt, e, elmas paramı göremiyorum. elli üç. Hmm. Bir şey basabiliyor muyum? Yok. Tamam, burada bırakalım ya. Arkadaşlar yirmi dakika olsun, tadında olsun. Zaten bir bölüm geçtik. Bir bölüme ben bug'la tek attım. Sonra ya bug'la herkes geçer demesinler diye bir daha oynadık. Ee, biraz reklam izledik ama olsun. Reklamsız zaten birazcık zorlanıyorsunuz. Yani o kadar da değil. Ee, mesela otuz iki bin lira vereceksin diyor kapıya upgrade basmak için. Onu reklamla hem e, upgrade bastırabiliyorsun. Oh mis gibi. otuz iki K ona vereceğine gider tarete basarsın. Bam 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 indirirsin. Neyse yani reklamsız olmuyor abi bu işler. Mobil oyun zaten, bir mobil oyun yapılıyorsa amaç size reklam izletmek, para kazanmak. Amaç bu. Yani senin eğlenmeni hiç kimse takmıyor. Şuradan da biletleri almayı unutmayın. Ben genelde unuturum. Bu biletlerle e, reklam izlemiyorsunuz da mesela reklam izle diyor ya, ona bastığında bilet sayesinde atladın diyor. O yüzden niye? Şu ikisini alabiliyorsun da bunu alamazsın. Niye? Cevher satın al diyor. Cevher satın alırsan üç bilet veriyormuş. Cevhere de dolar üzerinden bayağı bir pahalı açıkçası. Yani <laughs> almam açıkçası. iki dolar baksana. Kaç yapıyor? İşte yirmi alsak doları kırk lira yapıyor. otuz beş lira, otuz lira bir şey işte. Değmez. Sonraki bölümde efendim görüşmek üzere diyelim. Ee, yorum yapmayı bırakmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın ya. Bakıyorum çocuk beş tane Silent Castle videosu izlemiş. Hala abone olmamış kardeşim. <laughs> Sapık mısın ya? Bari en azından yani oraya yazmak yerine ana sayfana düşer video paylaştığın, paylaşıldığında. Abone olduğunda ana sayfana düşecek benim videom, izlemiş olursun. Duvarım atmış mı Silent Castle, abone olmadık ya falan diye yazmasın aramaya, değil mi? Neyse, sizin bileceğiniz iş. Kendinize iyi bakın, bay bay.